Arkadaşlar selam, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine bir paket açılım videosu çekiyorum ve çok heyecanlıyım. Hemen videoma başlamak istiyorum. Ee, şimdi böyle iki tane böyle akıllı saatimiz var. Az önce kargoyla geldi kendileri. Şimdi bunları sizle birlikte açacağız. Bakalım neler çıkacak içinden. Bu arada benim de haberim yoktu e, kargoda olduklarının. Aile bireylerim sağ olsun bana da sürpriz yaptılar <laughs> böyle. E, birisi gri. Şurada rengi var. Birisi de turuncu. Muhtemelen ben turuncuyu alacağım. Hatta yüzde yüz turuncuyu alacağım. Çünkü turuncu benim en sevdiğim renk. Şimdi çok heyecanlıyım. Her şeyimi sizlerle birlikte açtığım için gelin bunları da sizlerle birlikte açalım. Şöyle size ayrıntılı olarak da göstermek istedim. Böyle bir şey herhalde. Çünkü kapak fotoğrafında bu var. Bu da böyle. Bu dağ ne alaka? Dağda mı kullanılıyor bu <laughs> saat? İşte böyle ayrıntılı göstereyim dedim. Arkalarında da böyle bir şeyler bir şeyler yazıyor işte. Bunlar muhtemelen kordonu ama e, bunu anlayamadım. Bu ne acaba? Neyse açınca görürüz. Hadi açalım bakalım neymiş. Önce hangisini açsam bilemedim. Ben turuncuyu alacağım. Benimkini mi açalım ilk? Yoksa benimkini sona mı bırakalım bilmiyorum. Düşünelim. Çok heyecanlıyım yine. Mükemmel. Ben önce kendiminkini açmaya karar verdim. Turuncuyu sahiplendim çünkü turuncu benim. Şimdi açacağım. Böyle bakalım kenarlarına. Şuradan şöyle tık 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 yapıyoruz. Ve açamıyoruz. Açıyorum. Aa. Şimdi biraz buraya kalem batıracaktım. Vazgeçtim. <laughs> Makas batırıyorum. Şöyle. Açtım. Bakın. Huu, açıldı vallahi. Ay vallahi açıldı. <laughs> Sanki hiç açılmayacak gibi konuşuyorum. Ay turuncu, turuncu. Bakın. Minnak bir turuncu iş var burada. Turuncu. İnşallah azabına uğramayız. Turuncu diyoruz <laughs> ama sonra kutudan başka renk çıkıyormuş. Açtım şimdi paketini. Şimdi sıra kutuda. Kutuyu açacağız. Şimdi sizlere bir elimle çekip bir elimle de kutuyu açacağım. Mükemmel hamaratım. Açıyorum. Açıyorum. Dın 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 dın. Gözlerimizi kapatalım. Bakalım ne çıkacak.
Tek elle kutu açmak çok eğlenceli. Ay açtım vallahi, bakın açtım. Hadi gözlerimizi kapatıyoruz ve açtım. Ben hala gözümü açmadım, ilk siz bakın. Şimdi de ben açıyorum. Ay yine kart varmış burada. <laughs> Boşuna gözümüzü mü kapattık? Şimdi tekrar kapatıyoruz o zaman. Açın. Wow! Hello diyor. Sana da hello. Bakın burada bize hello diyor. Sana da hello. Merhaba. <laughs> Şimdi çıkarıyorum. Evet, bu arkasında gösterdiği gibi kordon şekli. Bunlar böyle şeyleri. Kordonları bunun etrafına takacağımız. Böyle mıknatıslı mı bunlar? Ee, sonra burada bu şarj aleti herhalde. Üzerine mi koyuyoruz? Böyle bir şey işte. Şimdi sıra saatimizde. Uuu. Gel bakalım. Bakın. Böyle. Yanlarında tuşları var. Bize hello yazmışlar. Bunu da böyle koyalım. Böyle kordon, saat ve şarj aleti çıktı. Bakalım bunun altında neler gizli. Bunun altı boş. Geri kapatıyoruz. <laughs> Rezil olduk. <laughs> Koyamıyorum. Neyse. Böyle bir şeyler gösteriyor. Numara var, arama, bu ne? Mesaj herhalde. Böyle kalp şeyi. Su ihtiyacı herhalde. Bu ne? Koşu, buy, buy. <laughs> Bu da saat herhalde. Yani normal saat. Böyle bir şeyler var. Bu da Bluetooth. Bir de kare kod falan varmış. Q R kod. Böyle. Bence bunun üzerine böyle koyuyoruz. Bunun arkasındaki şey bunun için bence böyle koyuyoruz. Sonra bu burada şarj oluyor ve tutuyor. Evet. Bu muhtemelen bunun için tutuyor çünkü. Çözdüm çözdüm. Muhtemelen şarj için bunu üzerine koyacağız. Böyle. Pilli olmaması çok güzel. <laughs> Bakın böyle de dönüyor. Mıknatıslı olduğu için bu arkası muhtemelen buna yapışıyor ve çekiyor. Ay bu hello yazısı çok komiğime gitti. <laughs> Sürekli sana da hello diyesim geliyor.
Şimdi yine ön kameraya geçtim açılış bittiğine göre. <laughs> Şimdi e, kordonlar böyle oluyor değil mi? Kısa yukarıda, uzun aşağıda. Ay tuşuna bakın, tuşu da turuncu. Şimdi böyle düşünürsek Buradan bu gidecek. Buradan da bu. Doğru ve böyle e, demiri takacağımız yerler şu anda kapalı. Yani delik var ama üzerinde de bir şey var. Delik için orayı böyle pıt yapacağız. Pıt. Şimdi bu şeyi açacağım. Üzerindeki poşeti. Açıyorum. Şöyle. Ay dünya çıktı. Açtım. Hello yazım. Bunun koruma camı da var üzerinde. Nereden açıldı bu? Tekrar açıl. Heh, bakın. Turuncu saat. Aa, bu kurulu mu acaba? Bakın böyle. Bir dakika, nasıl açtım? Hı. Burada saati gösteriyor. Bu pusula mı yoksa? Sonra böyle müzik yeri varmış mesela. bir on bir diyor. Saat doğru mu? Yanlış. Saat yanlış şu an. Bakın böyle. Başka. Ay bir de bu hali varmış. Bir tane kız çıktı. Benim saatimde senin ne işin var kız? Değil mi? Ne iş var bunun benim saatimde? Aa, ben bu halini kullanırım muhtemelen, çok güzel. Bir de böyle var. <laughs> At üzerinde var. Sonra tekrar bu var. Sonra e, bakın. Normal bir telefonda olan uygulamalar gibi. Ay hesap makinesine bakın. Çok tatlı. Bunu şey iPhone tarzı gibi tasarlamışlar. Çok tatlı. Ben böyle kullanırım ya. Çok güzel. Şu şey çok komikmiş. Atın üzerinde olması. Şimdi size uygulamaları göstereceğim. Bulabilirsem. Evet buldum. Böyle. Bakın böyle. Mesela hesap makinesindeydik en son. Tipe bak. <laughs> Çok tatlı. Ve iPhone gibi tasarlanmış. Böyle kare kodu falan var. Sonra buradan çıkalım. Uçak modu var. Rahatsız etmesinler diye herhalde. Evet. Müzik var. Şu an müziğimiz olmadığı için çalmıyor. Sonra gece modu var. Kare kodu gösterdim. Sonra şuradan yine uygulamalara gidelim. Uygulamalara sürekli giriyorum ama hala nereden girdiğimi çözemedim. Bakayım. Heh, buldum. Mesela en son hesap makinesine bakıyorduk. sekiz yüz elli beşinci kez hesap makinesine giriyorum. Böyle birkaç kez çevirince uygulamalar yerine geliyor. Mesela hesap makinesinden atıyorum yirmi beş çarpı elli altı eşittir bin dört yüz. Ay çok tatlı vallahi. Tipe bak. Tık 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 tık. Şimdi bunu geri silelim. Şöyle. Çok güzel. Şimdi buradan da çıkalım. Evet, ne varmış? Aa, WhatsApp var. Ama daha şey takmadığımız için çalışmıyor. Saat yerimiz. Uygulamalar yerinden de girebiliyorsunuz saate. Spor diyor. Tenis, voleybol, futbol, running, bike riding, strength training, basketbol. Spor yerleri çok iyiymiş. Voleybola bakacağım. Hmm. Mesela kalp atışınızı falan gösteriyor hangisinde oynarken. Durdur yeri meri var. Durduruyorsunuz, yeniden başlıyorsunuz ya da kapatıyorsunuz. Voleybola bakalım. Kaç saniye oynadığımızı falan sayıyor herhalde. Bunun şarjım bitiyor şu an. Arkasında kırmızı ışık çıktı. Ay çok tatlıymış. Ben bunu çok beğendim. Şimdi kapatalım. Çık buradan. Evet. Git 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 git. Evet. Bu saatte bırakmak istiyorum çünkü bu çok tatlı. Şimdi bunun kordonlarını takalım mı birlikte? Takalım. Şimdi şöyle şuradan önce sokuyoruz herhalde. İttir, ittir, ittir. Bir dakika, yapamadım. Bunun şey yeri evet burası.
Takıyoruz. Uu. Bu az önce hani gösterdim ya size, benim saatimde ne işin var diye bir kızı gösterdim ya. Oraya kendi fotoğrafımı koyabiliyorsam mükemmel olur bu arada. Aşık olurum. Ben bunu takamıyorum. Ha bakın numara yeri falan da var. Mesela kendi numaramı aramaya çalışsam arar mı? Arayalım. Aramıyor. Hat yok çünkü. İçine hat takarsak ama arayabilir. Değil mi? Değil mi? Niye aramasın? Bakın burada da telefon kayıt rehberi var. Buraya milleti kaydedeceğiz. Ya bu saat şekli çok hoşuma gitti. Evet. Altındakini takabilir miyim acaba? Hiçbir şey beceremiyorum. <laughs> Neyse. Sonra burası hap gibi. Çok tatlı. <laughs> Yiyesim geliyor böyle. Sonra bu kılavuzu böyle pembe pembe bir yerler var. Bunun Türkçe hali yok mu? Mesela milletin İngilizcesi yok. Ne yapacaklar? Ne yapacaklar? Niye her şeyi İngilizce basıyorsunuz? Evet, Türkçesini buldum. Mesela kordonu nasıl takacağımı gösterebilir misin bana? Kan basıncı izleme falan da var. Uyku algılama, hareket kaydı, bilgi, Bluetooth araması, özellikler. Ay, çok güzel, çok kullanışlı. Bakın minnacık, mini minnak. Kolumda böyle duracak. Beğendiniz mi? Ben çok beğendim, çok tatlı. Şunları takabilseydim çok güzel olacaktı ama... Ay! Ay becerdim vallahi. Ay kendime kızarken... Aa taktım! Kendime kızarken bir anda taktım. Seni de takalım. Bir dakika. Ama üstteki çok zor takılıyor. Üst biraz dar. Üstü beceremiyorum. Üst olmuyor. Altı oldu sadece. Ben de böyle kullanacağım. Ne yapayım? Ay ama çok tatlı duruyor. Turuncuya ölünür ölünür. Şu yanları falan da çok tatlı. Şimdi diğer kutuyu açalım bakalım. Diğerinde neler var, değil mi? Sıra diğer kutuda. Bunda da gri renk gözüküyor. Bakalım neler çıkacak. Az öncekini açtığım gibi bir yerden dırnaklıyorum önce. Sonra makası tık yapıyorum böyle. Korkarak. Açamıyorum. Şimdi bunun o zaman ucunu keseceğim. Yani bu bana verdikleri kısmı kesersem açabilirim. Evet. Bakın açtım. Şimdi kalanını açıyoruz. Kalanını. Wow. Benimki gerçekten akıllı saatmiş. Tek parçada çıktı bu üç. <laughs> Bakın bu da böyle bu renk. Bakalım bu nasıl. Ama ben benimkinin rengine bittim. Vuruldum.
Şimdi sıra bunda, bakalım bunda da hello yazıyor mu ve benimkisi kadar tatlı mı? Bunun için gözümü kapatmama gerek yok çünkü ben kendiminkini aldım ama kapatmak isteyenler yine kapatsın. Yine benimkinde çıktığı gibi kullanım kılavuzu. Ay yine hello çıktı. Bu sefer ilk bunu çıkarayım. Hello, sana da hello canım. Bunun da aynı sistem. Aa, bunun da yan tuşu turuncuymuş. Böyle. Bu da benimkiyle aynı. Sonra bunun böyle. Bu da çok güzelmiş. Çok tatlı. Ama tabii ki. Turuncu, turuncu, turuncu. Böyle. Bu da aynı şarj kutusu. Diğeriyle aynı. Bu benim.
Şimdi bunun da hello'sunu çıkaracağız. Önce arkasını bir açalım. Arkası pıt. Ay bak dünya. İlk dünya çıkıyor. Pıt pıt pıt. Kağıdı açınca çıkıyor. Aa, bunu bantlamamışlar. Benimki daha güvenli olsun diye benimkini bantlamışlar. <laughs> Bunun da bantı varmış ama bu kaymış. İki tane hello yazımız oldu.
Ekranları aynı, arkaları da aynı. <laughs> Şimdi buna da bakalım neler var. Bunun saati iki kırk biri gösteriyor. Benimki bir yirmi beş ve bunda da aynı kız var. Niye? Niye bu kızı koydunuz buraya? Milletin saatine siz niye başka kız koyuyorsunuz yani? Ne alaka yani? Tipe bakın yani. Yalnız ikisi çok iyi durdu. <laughs> Baksanıza şöyle. Kardeş kardeş oldular. Bakalım bunda neler varmış. Uygulamalara gidelim. Evet. Artık uygulamaları bulduk. Kamera start desek. Bunun kamerası nerede? Bunun kamerası da varmış ama ben göremiyorum. Kamerası nerede? Ay, nereye koydunuz kamerayı? Kesin minnacık bir yere koydular ama bulamıyorum. Bunun şarjını da deneyelim. Aynı şekilde. Şimdi bunun da şeyini takmayı deneyeceğim. Bakalım hangisi daha basit. Ben bunu yine takamıyorum. <laughs> Şimdi altınınkini takacağım. Benimkinin altı çok kolay takıldı ama bunun ikisi de zormuş. Bırakalım. Açalım. Bu saat de çok değişikmiş. Çok güzel. Bu bende var mı? Bakalım. Var. Benimkine daha önemli bir özellik koymalıydınız ama. Benim olduğu belli olmalıydı ya. Aa, bakın bir şeyler oluyor. Neymiş bu? yüzde doksan sekiz blood oksijen. Ne? Sağlık şeysi mi? Ay, çözüyorum yavaş yavaş ha. Çözüyorum yavaş yavaş. Woo. Şimdi bakalım. Bunun telefon kayıt rehberinde acaba biri var mıdır? Neden olmasın ki? Bakalım. Bu da boşmuş. Şu an farklı bir şey arıyorum. <laughs> Aa, bakın. Kalp atışı. Tık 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 tık. Ben de arkadan ritim vereyim. Tık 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 tık. Çık. Bitmeden çıkmıyor musun? Evet. Hareket şeysi bu da. Net görünüyor mu? Başka, başka, başka. Ee, bundan kendi numaramı aramaya çalışayım. Dayn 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 dayn. Aranmıyor. Hat yok. Nasıl arayacağız? Ben benimkini takabildim. Alttakini sadece. Bununkini takamıyorum. Niye? Aa, şey mi yapsam acaba? Böyle mi kullansam? Turuncu gri. <laughs> Bakalım şimdi. Bakın böyle renkleri. İkisi de çok birbirine uyumlu, çok tatlı ama tabii ki ben turuncuyu aldım bile. Diğeri artık boş verin, kime kalırsa kalsın. Şimdi ben biraz daha özellik bakalım buradan. Müzik niye yok? Ben buna müzik yükleyeceğim. Aa, bakın. Antrenman ne kadar yapıyorsunuz? Sonra kilometre var. Sonra bu kadar. İlk açılırken dünya fotoğrafı çıkıyor ya, o çok hoşuma gitti. Ha, bunda saati mi görüyoruz? Ha, bakın bu böyle. Ya, yanda bir turuncu tuş var ya, böyle yapıyormuş. Nam nam nam. Şu kıza çok sinir oldum. Allah rızası için bunu kaldırabilirim lütfen. Kaldırabilirim. Lütfen kaldıralım. Şu çok değişik bir saatmiş. Çünkü yanlarında sayı olmadığı için çok değişime gitti. Aslında bu da aynı. Sa- şey ne alaka? At. At yani saatle ne alaka? Ne alaka? Mesela koşu sporumuz. Koşu sporumuz. Saniye sayıyor şu an. Kaç saniye koşuyorsunuz? Mesela e,
atıyorum bisiklet sürüyorsunuz. Buradan bike riding'e basıyorsunuz. Tabii ki bir minnacık İngilizcemiz lazım.
E, bunu Türkçe'ye de çevirmemiz lazım aslında. Böyle. Ne kadar kalbinizin attığını da gösteriyor burada. Ondan sonra e, saniye de sayıyor ve siz bunu buradan durduruyorsunuz sarıyla. Sonra tekrar başlat diyebiliyorsunuz. Bu. Sonra çarpıya basarsanız da bitiriyorsunuz. Bitiyor, gidiyor. Koşma var, bisiklet var, training var, antrenman. Nereye gitti? Bulalım. Bulalım. Ya niye kapattınız benim sporumu ya? Şurada takipçilerime spor anlatıyorduk. Basketbol var, tenis, voleybol ve futbol var. Yeterli bu kadar bence.
Aa bakın kalp. Şimdi benim kalbim mi? Kim bu? Aa yetmiş sekiz çıktı. Tansiyonumu mu ölçtü bu be? Aa tansiyonumu mu ölçtün şimdi sen benim? Kolumuza koyalım. Ölçüyor mu tansiyon? <laughs> Ay ben bunu çok güzel yorumluyorum yalnız. yetmiş kalp çıktı. Bu ne şimdi? yetmiş tane sevenim mi var? <laughs> Ay buralar çok kalabalık oldu. İyi. Şimdi e, kendi kullanma kılavuzlarını içine koyalım. Kendi kutusununkini kendi içine. Mesela benim olmayanı kaldırıyorum. Benim değilse niye burada? Değil mi? Ben kendiminkiyle ilgilenirim kardeşim. Diğeri kiminse o onunla ilgilensin. Bunu tekrar kapattım. Kaldırıyorum. Evet. Gri çöpleriyle birlikte uğurluyoruz. Tekrardan şöyle saralım. Hiç açılmamış gibi. Bu da benimki. Mükemmel. Bu arkası ne? Bunda kamera var. Yani kamera uygulaması var. Ama ben şeyi bulamadım işte, kamera nerede? Bak kamera start diyorum ama bak kamera var ama şeyde nerede? Saatte kamera nerede? Onu ben soruyorum. Nerede? Şimdi size şeyi de göstereceğim. Açayım. Heh. Hava durumu falan da var. Bak güneş. Güneşimiz hiç yokmuş. <laughs> Yalnız bu saatin olması çok güzel. Şu saat şekli çok beğendim. Aşık oldum bile diyebilirim. Bu şarj yöntemini de çok güzel icat etmişler. Böyle mıknatıslı. Sonra bunu da herhalde bir şarj başlığına takıp şarj ediyorsunuz ve bitiyor. Şarj oluyor herhalde. Benimkinin e, iki diş şarjı var. Bakalım. Diğerini kaldırdık ama yine de bakacağım onun kaç diş şarjı var. Benimkine iki diş koymuşlar. Bununki fazlaysa döverim sizi. <gasps> Üç diş bu. Çok sinirlendim şu an. Neden bu üç dişte benimki iki diş şarj? Ben özel miyim yoksa? Herkese üç diş götürüyorlar da bana iki diş mi yoksa? Kendimi avutma şeklim. Arkadaşlar bu iki akıllı saatin de açılımını sizlerle birlikte yaptık. Ee, bana eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım videomu sıkılmadan ve beğenerek izlemişsinizdir. Ben bunun kordonlarını falan sonra takacağım. Ondan sonra bir diğer videomda artık gösteririm. Unutmam inşallah. İnşallah göstereceğim sizlere neler oldu, neler yaşadım falan filan. Kısaca bir bahsederim. Ee, umarım videomu beğenmişsinizdir dediğim gibi. Sizleri çok seviyorum. Aşağıdan kanalıma abone olup ve videolarıma like atmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.